Gayri müslim bayramları. İmâm-ı Rabbânî kuddise sirruhu anlatıyor. Müslüman bir komşum vefat etmek üzereydi. Beni çağırdılar, gittim. Kendini kaybetmiş olarak yatıyordu. Kalbine nazar ettim, zifiri karanlık çökmüştü. Teveccüh ettim, dua ettim, lakin zerre kadar karanlık dağılmadı. Ya Rabbi, bende mi bir kusur var? Sana bu kadar müracaat ettim ama bir faydası olmadı diye niyaz ederken kalbime şöyle ilham geldi: Eğer sen bu teveccühü dağlara yapmış olsaydın, senin hürmetine dağları yerinden sökerdim. Ama bu adamın karanlığını açamazsın. Çünkü bunun karanlığı Hinduların bayramına katılmasındandır. Bu yüzden teveccühüne karşılık verilmiyor. Sonra kalkıp evime gittim. Bir zaman sonra komşumun öldüğü haberi geldi. Cenazesine gideyim mi diye kararsız kaldım. Rüyamda şöyle buyuruldu: O kişinin zerre miktarda olsa imanı mevcuttur ve bunun bereketiyle cehennemde ebedi kalmaktan kurtulacaktır. Cenazesine gidebilirsin. O zamanlar Hinduların bayramlarında renkli bir pilav pişirilip dağıtılırmış. Bu Müslüman onlara uyup pilav yapıyor, dağıtıyor ve bayramlarını kutluyormuş. Halbuki yaptığımız kutlamalara dikkat etmemiz gerekiyor. Acaba bu bir Müslüman kutlaması mı değil mi? Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.